Merhaba, bu derinlemesine sohbete hoş geldin. Bugün elimizde ilginç bir metin var. Başlığı Gençliğin Görünmeyen Yükleri. Hani o sıkça duyduğun laf var ya, gençlik en güzel çağın diye.
Evet evet, o meşhur söz.
İşte bu metin tam da bu beklentiye içeriden bir soruyla yaklaşıyor. Peki o zaman niye bu kadar ağır hissettiriyor? Amacımız da bu metindeki ipuçlarıyla e, genç olmanın getirdiği o pek konuşulmayan baskıları, belirsizlikleri senle deşifre etmek. Bakalım bu ağırlığın kaynağı neymiş?
Aslında metnin işaret ettiği temel bir gerilim var, değil mi? Şey, dışarıdan gelen o harikasın, önünde koca bir hayat var beklentisi, bir de senin içeride yaşadığın o ama nereye gideceğim, ne yapacağım karmaşası, işte bu ikisi arasındaki e, uçurum. Kaynak tam da buraya dokunuyor yani. Sürekli bir şeyleri başarma, bir yol haritası çıkarma baskısı altındasın ama cevapların yok henüz. İşte omuzlarına binen o görünmez yük bu aslında.
Hı hı. Sürekli koşman bekleniyor ama yol belli değil gibi.
Aynen öyle. Metin bu baskıyı daha da somutlaştıran bazı soruları da sıralıyor, değil mi? Yani şu etraftan hep duyulanlar.
Hı.
Artık bir yol çizmelisin. Hedefin ne? Ne olmak istiyorsun? Boş durma, bir şeyler yap.
Evet, o klasik sorular bitmez.
Ve sonra Metin kritik bir soruyu ortaya atıyor. Ya henüz bilmiyorsan, ya kalbin sana bambaşka bir yön fısıldıyorsa, hani henüz adı bile konmamış bir yol.
İşte o kısım çok önemli.
Metin diyor ki, kimsenin sana hemen bilmek zorunda değilsin, keşfetmek için zamanın var dememesi seni içten içe parçalıyor. Bu ifade parçalanma bayağı güçlü geldi bana.
Kesinlikle.
Ve bu durumu e, sosyal medyanın yarattığı atmosferden ayrı düşünemeyiz. Metin de altını çiziyor zaten. Hani o sürekli karşına çıkan mutlu, aşırı üretken, inanılmaz başarılı görünen hayatlar.
Evet, o mükemmel hayatlar.
Metin diyor ki, bunların çoğu vitrin aslında. Gerçeğin tamamı değil. Ama zihin ne yapıyor? İster istemez kıyaslıyor.
Hı hı.
Ben niye böyle değilim?
Aynen.
Acaba geri mi kaldım? Yeterince iyi değil miyim gibi sorular beliriyor. İşte burada Metin'e sunduğu çok değerli bir bakış açısı var bence. Hayat bir maraton değil diyor. Herkesin kendi hızında, kendi patikasında yürüdüğü, haritası kişiye özel bir yolculuk.
Yani kimse kimsenin zaman çizelgesine uymak zorunda değil. Bu herkesin haritası farklı benzetmesi cidden önemli.
Kesinlikle.
Peki Metin bu kıyaslama tuzağına ve belirsizlik hissine karşı bir tür şey panzehir sunuyor mu? Yoksa sadece sorunu mu tespit ediyor?
Sunuyor, sunuyor. Hem de oldukça rahatlatıcı bir yerden yaklaşıyor bence. Metnin belki de en kilit mesajlarından biri şu, şu an kaybolmuş gibi hissetmen gayet normal.
Aa, bu önemli. Normalleştiriyor yani.
Evet, aynen öyle. Yani bir yolun başında olmak, cevapları henüz bilmemek, arada kararsız kalmak, bunlar başarısızlık değil diyor.
Tam tersine metin bunu büyümenin, kendini keşfetmenin eee, kaçınılmaz bir parçası olarak görüyor.
Anladım.
Hatta bazen durup nefes almak, etrafına bakmak, belki rotayı biraz değiştirmek, bunların seni geriye götürmeyeceğini söylüyor. Aksine kendine daha uygun bir yola sokabilirmiş. O duraksama anları aslında kayıp zaman değil yani, yön bulma anları.
Çok güzel ifade etmiş. Yani metin aslında o görünmeyen yükleri taşımanın sadece sana özgü olmadığını, bunun gençlik deneyiminin bir parçası olabileceğini söylüyor. Ve bunu normalleştiriyor. Bu bile başlı başına bir rahatlama sağlıyor aslında, değil mi?
Aynen öyle. Özetlersek bu metin gençliğin o parlak vitrininin arkasındaki içsel mücadelelerini, baskılarını, belirsizliklerini kabul ediyor, onlara bir alan açıyor. Özellikle herkesin yolu ve zamanı kendine aittir vurgusu, o sürekli kıyaslama yapma içgüdüsüne karşı çok güçlü bir hatırlatma bence.
Evet, kendi yolculuğuna ve hızına güvenme daveti gibi.
Tam olarak.
O halde bu metinden damıttığımız en önemli fikir belki de şu. Kendi rotanı, kendi zamanlamanla ve kendi iç sesine güvenerek çizeceksin. Başkalarının haritası sana yol göstermez. Hani sadece kendi adımlarınla kendi patikanı oluşturabilirsin.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine sohbetimizden aklında kalmasını umduğumuz şey bu. Umarız bu bakış açısı kendi yolculuğunda hissettiğin baskılara karşı sana biraz perspektif sunmuştur.
Ve belki üzerine düşünmek için küçük bir soru da bırakabiliriz, ne dersin?
Tabii neden olmasın?
Metin kendi yolunu bulma özgürlüğünü vurguluyor ya. Acaba bu özgürlük aynı zamanda doğru kararı verme sorumluluğunu da biraz artırıyor mu? Yani kendi yolunu çizme fikri rahatlatıcı mı yoksa şey, biraz da ürkütücü mü geliyor sana? Bu da zihninin bir köşesinde dursun bakalım.